Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kahvaltı hazırlığı yapıyorum. Şu an başlayacağım. Sizlerle başlayayım istedim. Çayımı koydum. Çay suyum kaynadı. Çayımı demleyeceğim birazdan. E, patates kızartacağım. Tost yapacağım. Ortaya da işte e, yeşillik koyacağım işte. Karpuz severim ben kahvaltıda. Karpuz dileceğim. Peynir, zeytin. Allah ne verdiyse koyacağız artık. Hadi başlayalım. Evet, ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. E, kahvaltımızı yapmıştık, hazırlamıştık beraber biliyorsunuz. E, ben de bugün alışveriş yaptım eşime biraz. Sizlere onu göstereyim dedim. Aslında bugün yapmadım, dün yapmıştım. O videoyla birlikte birleştireyim istedim. Bugün de olmayanlar var, onları değiştirmeye gideceğim. Şöyle başlayayım. E, bayağı bir işte şey yoktu, pantolonu yoktu. Gömlekler de ucuzken ben bayağı bir gömlek alayım istedim. Evet, o şekilde. Şöyle bir şort aldım. Önce bunu göstereyim bir tane. Bu yüz liraydı. Böyle e, işte piknikte, tatilde falan giyer diye. Böyle rahat oluyor. Bunları seviyor. Bu sene birkaç tane daha aldım. Rahat oluyor. Bir de yüz lira görünce böyle alayım bir tane dedim. Böyle e, siyah siyah benekli mi? Beyaz benekli pardon. Sonrasında dün akşam eşim hepsini denedi. Onun için düğmeleri açık. Şöyle bir gömlek. Gömleğin tanesi yüz elli liraydı ve gerçekten aşırı şekilde uygundu. Ben hemen beş altı tane kaptım. Ee, nasıl söyleyeyim size, kötü bir kumaşı yok yani. Böyle çok güzel bir kumaşı var. Kameradan ne kadar belli olur bilmiyorum. Şöyle iyi bir yaklaştırayım, belki anlarsınız kumaşını.
Çok güzel bir kumaşı var böyle. Böyle şey naylon da değil. Gerçekten çok beğendim. Bunu özellikle en çok beğendiklerinden biri bu oldu. Böyle bir gömlek aldım beyaz. Bakın mesela bu biraz daha böyle sesinden anlarsınız. Bu birazcık daha böyle şey, e, naylonumsu mu diyeyim? Sert mi diyeyim kumaşı. O da bu şekilde. Bir tane de bu şekilde aldım. Şöyle. Bunu da yüz elli idi. Gerçekten çok güzeldi. Desenleri böyle bulmuşken bayağı bir desen desen alayım dedim. Bir tane keten vardı. Bu bir tane kalmış. Onun için indirime bırakmışlar. Bir iki tane daha vardı. Bir X large bedeni vardı. Bir de large vardı. Gömleklerin kalıpları dar. Normalde eşim medium falan giyiyor. Ama ben elime aldığımda anlıyorum yani ne giydiğimi. Hatta dün dedim large aldım. Dedi ki büyük almışsın. Sonra denedik, ip oturdu. Yani böyle az çok bildiğim için bunun kumaşı da keten. Şöyle görüyorsunuz, bir tane kaldığı için bunu indirime koymuşlar. Normalde yüz elli değil ama onu da bu şekilde aldım. Hiç böyle yazlık kısa kollu gömleği yoktu. Hep yakalı tişört giyer. Böyle bulmuşken bunu da alayım dedim. Sonrasında şu. Şöyle göstereyim. Bir de bu desende aldım. Şöyle deseni çok güzel. Bunların hepsini ben large aldım. Millet gerçekten alıyordu yani bayağı bir. Çünkü yüz elli lira gerçekten gömlek çok zor. Ben eşime normalde alıyorum yakalı tişört vesaire. Ee, geçen Swaki'den aldım. Tanesi dört yüz lira falandı. Yani neredeyse onun fiyatını üç tane falan alabiliyorum. Gerçekten çok iyiydi. Ee, şimdi şu gömleği de göstereyim. Bunun da kumaşı çok güzel. Ama bu büyük geldi. Yani bunun, bunu tutturamamışım. Kol kısımları biraz uzun geldi. Büyük geldi. Bunun kumaşı da şöyle çok güzel. Tam yazlık kumaş. Bunu değiştirip bir küçüğünü alacağım. Bu large mesela, medium'unu alacağım. Bu da bu şekilde. Bunu çok beğenmiştim ama bu büyük geldi. Ve fiyatlarını da göstereyim inanmazsanız diye. Bakın yüz elli. Şurada birkaç tanesinin daha vardı. Onlar düşmüş mü? Dün bayağı denerken çünkü onlar düğmeye takılı olduğu için düştü. Böyle yüz elli idi yani aldım ama bu değişime gidecek. Bugün değiştireceğiz. Bir de şu pantolon değişime gidecek. Eşim beyaz pantolon istiyordu ne zamandır. Ben de ona aldım. Oldu aslında bir tık e, pantolonların boyları yapılacak. Ama dün düşündük yani eşim dedi ki ben bunu giyemem. Kışın giyemem zaten. Çünkü ne bileyim yani beyaz kullanamam dedi. Onun için bunu değiştirip böyle e, bir renk tarif etti. Tam bilmiyorum. Görüntülü arayacağım değiştirdiğimde. Oradan beraber seçeceğiz. Beyaz istiyordu aslında ama ben de hani bunu nasıl ne şekilde kullanayım yani kullanamam, giyemem dedi. Onun için böyle bunu değiştireceğim. Şu gömlekte bu değişecek.
Pantolonlar da dört yüz elli liraydı bu arada. Bir de şöyle siyah rengini aldım. Şöyle fiyatını da şöyle göstereyim. üç yüz doksan dokuz yazıyor. Böyle bir siyah rengini aldım. Bunlar paçası yapılacak, terziye gidecek. Şöyle bir lacivertini aldım. Böyle koyu bir lacivert. Koyu kot yani. Yan taraftan çığlık sesleri geliyor çocuğun. Bir de şöyle açık bir kot aldım. Böyle Reset'in pantolonlar. Reset'in pantolonları çok güzel. Ben bunu ta öncesinde eşime nişanlıyken falan benim memleketimde pantolon satan yer vardı. Herkes kapış kapış alırdı. Gerçekten de çok güzeldi. Kaç senedir, üç dört senedir giyiyor, hiçbir şey olmadı. Ama artık dar geliyor. Onları ayırdık onun için. Onun için böyle yine aynı Reset'in pantolonlarından aldım. Normalde bunlar altı yüz yedi yüz lira. Yeni açılan bir yer olduğu için bu fiyatlar. Normalde dört yüz lira pantolon bulmamız imkansız. Ee, bir de Reset'in pantolonu, yani kalitesi değil, likrası falan çok güzel. Şöyle göstereyim. Yani o yeni açılan bir yer olduğu için bu gömleklerin, pantolonların fiyatları yarı fiyatına düşmüş neredeyse. Onun için yani bu kadar uygun. Öyle arkadaşlar, almış olduklarım bu kadardı. Evet, ben çarşıdan geldim. Dediğim gibi değiştirmiş ol, değiştireceğim ürünler vardı. Onları değiştirdim. O ara size çekemedim çünkü çok şey yani böyle aşırı şekilde bir rüzgar vardı. Adım atamıyordum, sana uçuracak gibiydi. Birazcık da yağmur yağdı, sonrasında kesti. Ondan hemen işimi hallettim. Bir an önce eve döneyim diye şey yaptım. Biraz da alışveriş yaptım birkaç tane böyle. Onları göstereyim size. Önce şu yapmış olduğum alışverişleri göstereyim. Bir de pantolonla gömlek değiştirmiştim. Onları göstereceğim. Şöyle kolluklardan aldım. Bunu ben kendim için aldım. Bayağı büyük gözüküyor. Çünkü ben yüzme bilmiyorum. Böyle e, suyda da gidemiyorum. Ama bu şey dedi oradaki. Hani ayarlanabilir, yetişkinler de kullanabilir dedi. Onun için böyle şişirilebilir kolluk aldım. Bu da yetişkin, zaten kendi koluna göre şişiriyorsun büyük ihtimal. Yetişkinler de kullanır dediği için ben böyle alayım istedim. Hem çocuk hem yetişkin dedi, ayarlanabilir dedi. İnşallah güzeldir. Böyle alayım dedim. Çünkü dediğim gibi ben yüzme bilmediğim için yani derinlere gidemiyorum. Kenarlarda dolanıyorum. Korkuyorum. Onun için böyle bir kolluk alayım istedim. Şu büyük simitlerden alacaktım. O da bana çok saçma olurdu. Onların fiyatı da bayağı yüksekti. beş yüz lira falan vardı. Bu yetmiş dokuz liraydı bu kolluklar.
Sonra şöyle toka aldım. Böyle rengarenk. Şöyle bir gerçekten esneyebilen bir toka göremedim yani. Bir tek bunu bulabiliyorum. Bu da on lira zaten. Ama böyle diğerleri mesela fiyatları yüksek olanlara bakıyorum esnemiyor. Şu kadarcık bir şey anca esniyor. Sonrasında şu pırpırlı bonelerden aldım. Benim bunu bundan vardı ama anneme verdim. Annem istemişti. Şöyle göstereyim size. Şöyle kendiliğinden topuzlu. Tabii ben bu topuzda kalmıyorum. Topuz yapıyorum ama daha böyle düz duruyor. Veya size video çekerken bunu hemen hızlıca takıyorum. Gayet güzel oluyor. Onun için böyle aldım. Sonrasında şöyle bir saç bandanası aldım. Bunda bazen e, yani ne bileyim birisi geliyor veya ani bir işte arkadaki bakkala, markete gitmem gerekiyor. Bu bandanayı ben internette şey diye gördüm. Bone yerine kullanıyorlar. Bone kullanmıyorlar. Yani ön kısmını bu kapatıyor. Onun için aldım. Hem de kullanırım diye aldım. Bunun fiyatı da uygundu. Bir tane de şöyle topuz tokası. Bunu ilk defa gördüm. Bunu denemek için aldım. Bunların fiyatları çok uygundu. Hep yirmişer lira falandı. Sonra eşime şöyle bir terlik aldım. Ne zamandır terlik istiyordu. Bir tane almıştım ama beğenmemiş. Onun için bunu beğendi. Gezer'in böyle bir terliğinden aldım. Bunun fiyatı ne kadardı? Yüzü geçkin vardı herhalde. Bunu hatırlamıyorum ama. Sonrasında şunlardan aldım. Böyle bavul içi düzenleyici, şampuan, krem, ne bileyim duş jeli koyabileceğimiz. Bunlar güzel oluyor. Hem yer kaplamıyor. Ben genelde şampuan koyarım. Hani şey yapmıyorum. Böyle çok güzel oluyor. Şöyle basabiliyorsunuz. Ayarlanabilir galiba. Yani çıkınca oluyormuş. Taktığınızda da basmıyor. Böyle kendiliğinden çantalı. Bu da on dokuz doksandı. Böyle alayım istedim. Daha sonrasında şöyle bir kolye aldım. Bunun e, normalde ben kolye takmıyorum. Ben de göremezsiniz de. Ama böyle bazen etekli takımlar giydiğimde veya sade bir şey giydiğimde bir aksesuar arıyor. Ya bileklik falan takarım ben genelde. Onun için bunu şöyle takarım diye. Mesela bu kıyafetin üstüne bile gerçekten güzel olur. Böyle denedim. Bunun fiyatı da kırk kırk beşmiş. Şurada yazıyor kenarında. Böyle bunu aldım. Bir de şöyle eşimin baş harfiyle olanından aldım. Böyle takarım diye. Bu biraz kısa olur şu civarlarda falan. Takarım diye böyle R harfli aldım. Sonrasında e, şu unicorn'u anahtarlıktan aldım. Bunu ben görüyordum, yirmi liraydı. Geçen alacaktım ama yoktu yani, böyle güzelini bulamamıştım. Böyle unicorn'u çok güzel. Bundan aldım.
Sonrasında şu Şirin'in dikişsiz çoraplarından aldım. Bu birazcık e, şey değil yani patikten bir tık daha şöyle uzunluğu var. Bir dakika göstereceğim. Şöyle bir fazlalığı var. Benim eşim beyaz çorap giyiyor genelde işle, işinde. Yani un olduğu için, unla çalıştığı için beyaz çorap giyiyor. Ona böyle çeşit çeşit aldım. Bir şundan aldım. Bunlar on liraydı. on dokuz doksandı pardon. Bunlar yirmi sekizdi galiba bu Şirin'in dikişsiz çorapları diyor. Şöyle çeşit çeşit aldım. Bir de şu renk aldım. Belki giyer diye. Giymezse ben giyerim en kötü. Sonra almış olduklarım bu kadardı. Şimdi şeyden aldıklarımı göstereyim size. Şu yeşil renk bir pantolon aldım. Beyazın yerine. Şöyle göstereyim. Böyle bayağı koyu bir kot yeşil. Böyle yeşil istedi. Sonrasında şunu göstereceğim. Kendime bir kıyak, kıyak yaptım. Bu sefer de kendime aldım. Şu şöyle bir takım. Ya bu kadar cırtlak bir renk değil. Kamerada biraz cırtlak gözüküyor ama böyle fitilli bir altı. Şöyle de bir üstü var. Ama bu kadar cırtlak değil dediğim gibi. Bu kadar cırtlak olsa zaten ben kullanmam. E, bordo, koyu bir bordo bu aslında. Kamerada aşırı şekilde canlı çıkıyor. Bunu da kendime aldım. Ben bunu aslında e, görümcemde görmüştüm. Çok beğenmiştim. Kendime de alayım istedim görmüşken. Fiyat uygundu. Bir de istediğiniz kadar esneyebilir yani. Güzel o yönden. Böyle. Rengini şöyle yakınlaştırsam belli olur mu ya? Aynen bu renkti işte. Bir tık daha koyu. Şöyle uzaktan yapınca daha böyle pembemsi duruyor sanki. Sonrasında eşime iki tane daha pantolon aldım. Toplam beş pantolon oldu. Biri de böyle bir koyu kot. Bir de böyle buz koyusu mu diyorlar. Bunun bir şeyi var. Böyle bu renkte de bir açık kot aldım. Bu Reset'in pantolonları gerçekten çok güzel oluyor. Dediğim gibi ben bunları üç dört sene önce ta nişanlıyken eşime bu Reset'in pantolonlarından almıştım. O kadar güzel kaliteli ki kullanıyordu, hiçbir sorun yoktu. Ama artık dar gelmeye başladı. Onun için değiştiriyoruz. Ama onun dışında gerçekten hiçbir sorun çekmedir, renk atmadır. Herhangi bir sorun kesinlikle yaşamıyorsunuz. Likrası falan da aşırı güzel. Bak şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel bir likrası falan. Bu pantolonlar eğer varsa birçok yerde satılıyor zaten. Tavsiye ederim.
dört senedir kullanıyor. Daha bu sene yenilerini almaya başladık biz. Bu şekilde arkadaşlar yapmış olduğum alışveriş, başka bir şey yok. Şöyle bir baktım. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.